Antep fıstığında görülen sararma ve kurumalarla ilgili yürütülen çalışmalar konulu sunumu yapmak üzere Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden bitki hastalıkları uzmanı Pakize Gökgüler'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, sayın hocalarım, herkese merhabalar. Önce kendimi tanıtayım. Pakize Gökgüler. Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde Viroloji bölümünde çalışıyorum. Nihal hocamın bu kadar güzel ve hayranlıkla izlediğim sunumdan sonra benim sunumum biraz sıkıcı gelebilir size. Yeniden teşekkür ediyorum Nihal hocama da güzel sunuşu için. Biz ne yaptık? Ben Nihal hocam siz çok yeniyim dediniz ama ben altı aydır Antep fıstığıyla muhatabım. Asıl doktora konum turunçgil viroidleriydi. Nihal hocam da bahsetti biraz önce. Hub stunt viroid ve e, şerbetçi otunda görülen bodurluk viroidi ve e, bark cracking çalışma konularımdan e, birer tanesi. E, bulundukları bitkili grubuna göre hastalık simptomu gösterme durumları değişiyor. Bark cracking'in özellikle turunçgiller içerisinde genel bir e, şiddeti olmasa da limonlarda e, varyantına göre aşırı yarılmalar, kabuk yarılmaları ve ikincil infeksiyonlara sebep olabilecek e, ciddi simptomlara da sebep olabiliyor. Tabii ki Antep fıstığında daha önce çalışmadık. Hocamın e, öncü çalışmaları bize yol gösterdi. altı aydır bu konuda gidip geliyoruz. Fitoplazma denildi, fitoplazma baktık. E, aylarca üç dört ay fitoplazma bulamadık ama son çalışmalarımızda Hakan Bey'in e, emekleriyle diyelim. Çünkü bize e, Antep fıstığı araştırmanın gerçekten e, konu uzmanı arkadaşlar çok ilgili, e, çok özverili çalışmalarıyla bize hem örnek gönderdiler hem bizi karşılayıp çok iyi gezdirip e, direkt nokta atışı sorunun olduğu bölgelere götürüp örnek almamıza yardımcı oldular. Hiç zaman kaybı olmadan her türlü yardımı sağladılar. E, bu konuda ne yapabiliriz? Yapılmış çalışmaları örnek alarak Nihal Hocam'ın ve ekibinin yaptığı çalışmalarda en son hangi etmenler bulunmuş? Dünyada ve ülkemizde hangisi bulunmuş? Dünyayı çok yakından takip eden bir araştırmacı olarak bize çok öncü oldu hocamız. Ee, onun çalışmalarında kullandığı primerlerle ve yöntemlerle devam ederek hangi etmenler var onlara baktık. Fitoplazma içinde gerçekten e, büyük bir mesai harcadık. E, Solani bulmadık ama şimdi çalışmayı göreceksiniz e, sunumun içerisinde. Biz de Candidatus fitoplazma grubuna giren bir tane e, fitoplazma bulduk. Neye çalıştık? Ee, en son çalıştığımız yirmi iki adet örnek üzerinden özellikle fitoplazma ve diğer etmenlere bakacağız. Ee, Antep Fıstığı Araştırma Enstitüsü tarafından buradan bizim kurumumuza gönderilen yirmi iki adet örnekle başladık ya da bununla sonlandırdık diyeyim daha doğrusu. Ee, yine Antep Fıstığı Araştırma Enstitüsü konu uzmanlarınca organize edilmiş birlikte çıktığımız e, ve aldığımız örneklerle devam ettik. Bu örneklerde sadece viral etmenler açısından ben kendi çalıştığım kısımları anlatacağım.
Ee, bize gelen örneklerde, ilk başta gelenlerde gördüğünüz gibi hani kurumalar genel sararma ve kuruma şeklinde. Gelen örnekler, dal örnekleri bu şekildeydi. Kaynağına gittiğimiz yine Nihal Hocam'ın da sunusunda gösterdiği gibi gene bitkilerin yarısı kurumuş, sararmış, yapraklar, bitkilerde geriye doğru ölümler söz konusu olmuş. Bitkilerden örnekleme yaptık. Biz hiç sağlıklı bitki örneği alıp çalışmadık. Direkt olarak sorunlu olan, ciddi kurumalar gösteren ve gördüğünüz gibi kabukta yarılmalar ve zamk çıkışları olan bitkilerden örneklemeleri gerçekleştirdik. Tabii bu örneklemeler sırasında yeni tesis yapılmış olan, ortaya koyduğum için <laughs> görünmüyor görüntüde, fidanlarda bile geriye doğru kuruma ve bu simptomların olduğunu gözlemledik. Hatta bazı fidanlıklarda yaptığımız örneklemelerde de gene bu şekilde ciddi simptomlar vardı. Biz ne yaptık? Ee, Şanlıurfa, Birecik, e, Nizip, e, Oğuzeli ilçeleri tarafında e, mümkün olduğunca gidebildiğimiz kadar e, bahçeye gidip farklı farklı simptom gösteren ama genelde hep geriye doğru kuruma ciddi simptomları alan bitkilerden örnekleme yaptık ve bunlarda ne çalıştık? Viral etmenler çalıştık. Bizim etmenlerimiz tamamen moleküler olarak testlenen, onun için hocamın da dediği gibi kaynağı çok kaynak tüketen e, pahalı testler ve tek seferde bazen çıkmayan, tekrarlanması gereken, e, belki tek bir primerle değil birden fazla primerle, arka arkaya birden fazla testlemeyle çıkan etmenlere çalıştık. Fitoplazma bunlardan bir tanesi. Tek bir defa P C R yaptım, A çıktı ya da A çıkmadı bu temiz, A çıktı bu pozitif deme gibi bir şansımız olmayabiliyor. Fitoplazmayı burada yansıda gördüğümüz gibi üç farklı primer setiyle biz önce bir direkt P C R yaptık. Bu yaptığımız P C R sonuçlarında birinci direkt P C R'ımızda burada bant elde ettiğimiz, şüphelendiğimiz, yani pozitif olma ihtimali olan, fitoplazma ile bulaşık olma ihtimali olan bitki örneklerinden ikinci bir P C R'a gittik. Nested P C R adını verdiğimiz. Bu gen bölgesi büyük, bin dört yüz base pair büyüklüğünde bir bölge olduğu için daha spesifikleştirmek amacıyla nested P C R yapıp bin iki yüz base pair'e küçültecek gen bölgesini içeren bir başka primer setini kullanarak bin iki yüz base pair'de yansıda gördüğümüz gibi bantlarımızı gördük. Çok kuvvetli, çok güzel bantlar gördük. Peki yeni fitoplazma pozitif diyebildik mi? Hayır diyemedik. Sekansla teyidini yapmamız gerektiği için ürünlerimizi çoğalttık ve dizi analiz için hizmet alımı yaptık bir firmadan. Ee, bu hizmet alımıyla da iş bitmedi. Hani geldi dizi analiz sonuçlarımızı nasıl değerlendireceğiz? Uluslararası Gen Bankası'ndaki verilerle karşılaştırarak yansıda çok kalabalık bir görüntü olarak birçok şeyle eşleşti. Bunlardan hangisidir? İş, ilk eşleşen midir, diğeri midir? Diğer gruplara benzemiyor pek. Ee, hani bazı etmenlerde direkt olarak sonucu veriye girdiğinizde size verdiği sonuç sizin etmeniniz çıkabiliyor ama fitoplazma böyle bir e, grupta değil, bir sürü grubu var. Hangi gruba giriyor? Bunun için ikinci bir çalışma yaptık. Ee, I F I Classifier diye e, fitoplazmalara özel bir sınıflandırma programında Candidatus fitoplazma grubuna girdiğini bizim bulduğumuz etmenin ve bu grup içerisinde de e, yansıda gördüğümüz gibi Candidatus fitoplazma aurantifolia'ya yüzde doksan iki benzerliğinin olduğunu belirledik. E, tamam bu benzerlik var ama referans izolatla işte aynı bölgelerden enzim kesimi yapılabiliyor mu, eşleşiyor mu diye sanal virtual R F L P dediğimiz sanal R F L P kesim enzimleriyle kesim yaptık. Tabii ki sanalını yaparken elimizde bulunan kesim enzimleriyle de kendimiz enzim kesimi işlemlerini gerçekleştirdik ve buradaki gen bölgelerinin kesildiği bölgelere göre eşleşme var mı yok mu, hangi fitoplazma grubuna giriyor, bizim bulduğumuzla bu eş mi diye teyidini yaptık. Ama tabii ki bu da tek başına yetmeyecek. Nihal Hocam'ın biraz önce bahsettiği gibi sadece moleküler çalışmalar değil, aldığımız bitkideki patojeniteyi tamamlama, Koch postulatını tamamlayarak evet bu budur, bu bunun simptomudur diye uzun soluklu bir çalışmayla bunun tanısını yapmak daha mantıklı. Peki fitoplazma ile bitirdik mi işi? Hayır, sadece bu, bu e, sorunu gördüğümüz bir ilk, ilk başta hiç fitoplazma bulamadığımız için başka bir etmen olabilir mi? Demek ki bu fitoplazma değil, bir başka etmen var. Bu etmen yüzünden bu simptomlar açığa çıkıyor diye düşündük. Onun için başka viral etmenlere baktık. İşte en son, en son yayınlarda ne var? Bunlara baktığımızda hocamın e, grubuyla birlikte işte Hubstand viroid buldukları e, etmenlere baktık. E, bu yayınlarda yer alan primerlerle tarama yaptığımızda gördüğünüz gibi çok silik görünüyor ama e, yirmi iki örnek herhalde orada hemen hemen tamamına yakınının bu etmenle bulaşık olduğunu bulduk. Gene bir viral etmenle bulaşık olduğunu bulduk ama işte sekansla teyidi olmadan buraya etmenin ismini de bildirmek istemedik. Ee, hani hızlıca anlattım ama bunların içerisinde gördüğünüz gibi seksen beş adet örnek incelemişiz. Bu seksen beş adedin kırk üç adedinde fitoplazma etmeninin varlığını teyit etmişiz. Ee, bununla birlikte Hubstand viroidin, hatta Hubstand viroidin fitoplazmadan daha yoğun olduğunu bu örneklerde, e, tek başına değil karışık infeksiyon şeklinde bulunduklarını e, e, gözlemledik. E, bununla birlikte hani viral etmen de bulduk dedik ama çok az düzeyde, çok düşük bir oranda olduğu için ondan çok Hubstand viroid ve fitoplazmanın daha fazla bulunması, birlikte infeksiyon göstermesi de bizde şunu uyandırdı. Diğer çalıştığım bitki gruplarında da viroidlerin şöyle bir özelliği var. E, bitkide hassasiyeti azal, arttırıyor. Hassasiyet arttığı için sekonder, ikincil infeksiyonlara da e, daha çok e, hassas hale geliyor. Sadece ikinci infeksiyonlar değil, hem biyotik hem abiyotik iki stres faktörlerine de daha açık hale geliyor.
E, çünkü virüs kendi replika, replikasyonu için hem bitkinin içerisindeki çekirdekteki e, e, kaynakları hem de sitoplazma içerisindeki kaynakları kullandığı için olur olmaz bitkinin savunma mekanizmasına saldırdığı için bitki daha zayıf hale geliyor ve diğer patojenlere ve çevresel şartlara, iklim şartlarına daha açık, daha zayıf hale geliyor. Belki de bu kadar öldürücü simptomların açığa çıkmasının etkisi de bundan kaynaklanıyor olabilir. İklim değişikliğinin de etkisiyle son dönemlerde sadece Antep fıstığında değil, bize gelen e, örneklerden de gördüğümüz kadarıyla tüm patojenlerin resmen hani koronada olduğu gibi patladığı bir dönem yaşıyoruz. Şu son bir buçuk yıldır korona ile birlikte e, hem viral hem viro, işte viral etmenler hem de fungal ve bakteriyel etmenlerin daha yaygın olduğunu ya, e, gözlemliyoruz ve çalışmalarımızda bunu kanıtlıyor. E, bu kısaca bu şekilde anlatmak istedim yaptığımız çalışmaları. Ha, hocam bir de Xylella'dan bahsetti. Biz bu örneklemeler içerisinde hani ona baktık bulamadık, buna baktık bulamadık, ne olabilir? Bu yanıklık yanıklığa benziyor, Xylella simptomlarına benziyor diye ilk aldığımız örneklerde biz Xylella testlemelerini de yaptık. Zaten kurumumuzda karantina örnekleri bakıldığı için Xylella bizim rutinde bakılan ve aynı zamanda survey kapsamında olup survey olarak gö- gönderilen örneklerde de bakılan bir etmen olduğu için Antep fıstığı örneklerinde de bu testlemeyi yaptık. Hani güzel, sevindirici bir haber, evet yok. Ama bu olmayacağı anlamına da gelmiyor. Hocamızın da anlattığı gibi vektörünün olması ve dışarıdan bitki üretim materyalinin gelmesi bunun gelmeyeceği anlamına, ülkemize bulaşmayacağı anlamına da gelmiyor. Bu konuda çok dikkatli olmamız ve gerekli önlemleri almamız gerektiği için bize ikinci bir sinyal de veriyor. Teşekkür ediyorum. Hızlıca bitireyim dedim. Hani süreyi <laughs> çok, çok aşmadan. <laughs> Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.